Ay, uykum kaçtı, bari tuvalete gideyim ya. Kapıyı da kapattım.
5 minutes later.
Tamam. Dışarıya bakayım bari. Hı? Ona Chris! Arkadaşlar Chris kaçıyor, onu takip etmeliyim.
Fıtı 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 fıtı.
Arkadaşlar birkaç saattir şu çocuğu takip ediyorum, Chris'i. İçeriye giriyor arkadaşlar. Şunu pompalım var yanımda. Koş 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 koş. Görmemiştir inşallah beni. Burada da Chris'in botları vardı. Herhalde bana saldırmayacaklar. Bilmiyor benim burada olduğumu. Arkadaşlar geliyorum. Burası temiz. İyi. Chris burada. Geç şuraya. Geç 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 geç. Arkadaşlar burada domuz vardı. Ne? Warden'a dönüştü. Chris. Yoksa bu dünyadaki herkes de Warden'a mı dönüştürmeye çalışıyor? Bir dakika, yanına gitmem gerek. Chris orada kaçıyor. Hareket edersen onun beni Warden öldürecek. Hayır Chris. Kaçıyor. Warden çok güçlü arkadaşlar. Hiperoksin içeceğim. Hiperoksin, hiperoksin. Hiperoksin iyi olur. Şunları da alacağım. Tüm hiperoksinlerimi içmem gerek. 4 tane hiperoksin. Arkadaşlar lazer sıkıyorum. Biraz da pompalıyla vuralım. Ölmüyor mu? Hemen lazer sıkıyorum arkadaşlar. Ölmüyor. Sen kimsin bana vuruyorsun? Ay arkadaşlar bayıldım gibi. Ha bu ne? Chris! Chris! Chris gelmiş arkadaşlar. Chris. Chris'i öldürmem gerek arkadaşlar. Beni öldürebilir bir anda. Nereye gitti bu? Git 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 git. Arkadaşlar çatıdaydı demin. Bu ne? Ne yapıyor Chris? Uçuyor adam. Pompalıyla ateş ediyorum. Düş. Düş. Sen mi beni bayılttığında buraya getirdin? Bayıltıyorsan neye beni evime götürüyorsun? Deli misin? Kaçtı. Evet, doğru. En son bir şeyler yapıyordu. Domuzu Warden'a dönüştürmüştü. Bir şeyler yapıyordu. Anlamadım. Nereye gitti ya? Şuraya doğru gitti. Sonra kayboldu. Ya Chris de artık kaçtı. Hiçbir yerde yok ya. Uf.
Gireyim bari evime. Ay arkadaşlar yine bayıldım. Bu Chris beni yine bayılttı ya. Ay. Bu ne böyle? Ö L Ü M Ö Üm. Ölüm mü? Ölüm mü? Hayır. TNT patlıyor. Hayır. Aa. Ne oluyor? Kim patlattı bunu? Yine Chris'in işleri bu ya. Evim patlasaydı sorardım ben o zaman ona. Yol açıldı ya buraya. Hayır. Ha. Öleceğim. Yanıyor. Ulan Chris, şimdi ben sana ne yapacağımı bilirim. AK-47'ni de alacağım. Neredesin? Ha? Bak bir de arkalarına TNT yerleştirmiş. Şurada duruyor ya. Aa. Ne oldu? Aa Chris! Evet. Hasar almıyor. Aa Chris! Öl! Aa, öl, öl, öl. Hayır. Arkadaşlar abone olup like atın. Kendime geleyim. Silahlarım bitti. O zaman lazer. Lazer çalışmıyor burada. Etkisiz hale getirmiş. Silahların da mermisi bitmiş. Hayır arkadaşlar. Hayır, kaçmalıyım. Öldürecek beni. Hiperoksinin etkisi de geçmiş. Aa, kaç. Hayır. Zehir oku atıyor. O zaman ben sana yumurta fırlatırım. Dukşin. Oh, fırlattım. Şuradan kule yapayım. Çıkayım. Hayır. Ölüyorum. Aa. Öleceğim arkadaşlar. Kaçmalıyım Chris'ten. Ha? Aa. Aa. Arkadaşlar yakıyorum. Yanıyorum arkadaşlar. Aa, arkadaşlar öldüm. Chris'ten intikamımı sonra vereceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Arkadaşlar bunun part 2'sinin gelmesini istiyorsanız bu videoya güzel bir beğeni sayısı gelsin. En az 150 like falan gelebilir. Bakın yanında da Chris var şu an. Görmüş olduğunuz gibi Chris bakın hala bana ok atmaya çalışıyor. Evet arkadaşlar, görüşürüz ve bay bay.